Arkadaşlar merhabalar. Diğer bir monografimizi çözeceğiz yine. Bunun için firmamızı kurdum. Firma kurulum işlemlerini ben videolara dahil etmiyorum. Çünkü bayağı bir uzun olur videolarımız. 3-4 dakika daha uzar. Hemen 14 nolu monografi için 14 nolu firmayı kurdum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi sırayla bu işlemleri yapacağız. FK satış mağazası kurulmuş. Bizim yapmış olduğumuz arkadaşlar buradaki firma kurma işlemi 1 nolu işlem. İkincisinde 400.000 TL sermaye ile işe başlamış ve sermayenin 200.000 TL'si merkez kasaya falan. Burada arkadaşlar hemen kasa modelini açıyorum. Kasa modelini açıyorum arkadaşlar. Kasa kartı yeni kart diyorum. Hemen 01 merkez kasa Shift F2 ile gidiyorum arkadaşlar. Bu arada Shift, bakın Shift tuşuyla birlikte F2 dedim. Ya da şuradan göstereyim. F2'nin hemen yanında seri kayıt var. Çünkü ben 3 tane açacağım. Seri kayıt dedim. Tamam. Sonra 02 arkadaşlar. Kızılay şube kasası. Tekrar Shift F2 ve son olarak da Keçiören şube kasasını açalım. Keçiören şube kasası. Şimdi bunu da oradan kayıt ettim. Tekrar açmayacağım çünkü. Hemen geldim, paralarını da aktarıyorum. Yeni fiş. Kasa açılış fişi. Şurada alt alta yapayım arkadaşlar. Bakın üçünü de nakit dedim. Kasa kodları 01, 02, 03 arkadaşlar. Evrak no kullanmayacağım. Açıklama kullanmayacağım. Açılışta kasaya para girer arkadaşlar. Açılışta kasadan para çıkamaz. Dolayısıyla alacak olmaması gerekir. Kesinlikle olmaması gerekir. Burada ne kadar her biri için? 200.000 merkeze, 150.000 Kızılay'a ve 50.000 Keçiören'e yatırılmış. Arkadaşlar bir önceki monografimizde bir farklılık yapmıştık. Hatırlarsanız ortakların ne kadar para koyduğunu da takip etmek için bir uygulama yapmıştık. Burada mesela ortaklar için cariyi kullandık ama burada ortak söz konusu değil. Hemen kaydediyorum. Geldim 3. soruya. İşletme merkez kasasındaki 80.000 TL'yi İş Bankası'ndaki ticari mevduat hesabına, Kızılay Şubesi kasasındaki 30.000 TL'yi Finans Bank'taki ticari mevduat hesabına aktarmıştır. Arkadaşlar şöyle yapayım ben bunu. Hiç kafamızı karıştırmasın.
Şöyle iki ayrı soruymuş gibi değerlendirelim. Merkez kasasındaki 80.000 TL İş Bankası ticari mevduat hesabına. Hemen geldim. Bakın bankaya para yatıracağım. Yani buradan yeni fiş derseniz hemen diyeceksiniz ki hocam kasadan para çıkıyorsa TD'yi yazarız. Tamam, kabul, TD'yi yazarız. Ama banka burada var mı? Yani ona dikkat etmeniz lazım. Bankayı burada göremezsiniz arkadaşlar. Bu sebeple banka modülüne bakın hareket etmemiz lazım. Yani bunu buradan yapamayız. Hemen geldim. Banka modülünü açtım ve banka kartını oluşturmam lazım önce. Banka kart, yeni kart dedim. 01 İş Bankası 01 İş Bankası dedim arkadaşlar. Şuradan da banka kodundan hani şuraya yıldız IS yıldız yazdığımda İş Bankası'nı buluruz. Bunu seçtim. Yani diğerlerini de doldurabilirsiniz. Buradan şube kodu hangi şubedir? Hesap tipi bu önemli arkadaşlar. Mevduat hesabı mesela hesap tipleri ararak sınıflandırabilirsiniz. Bunu Shift F2 ile kaydediyorum. Sebebi ne? Hemen yeni bir kayıt yeri açtım. Buna da bakın bir sonraki sorudaki Finans Banka açalım. Bu da 02 Finans Bank olsun. Yine bankaya geldim. Yıldız içinde arkadaşlar. Yıldız Finans. İ yazmıyorum arkadaşlar. I ile yazıyorum. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yazdım. Hesap tipi yine mevduat hesabımız olsun. Bakın açmışken ikisinin de kaydının temelini oluşturma amacıyla arkadaşlar bankalarımızı açtık. Hemen çıktım buradan. Banka hareket fişi yeni fiş diyorum. Ne demişiz? Merkez kasasındaki 80.000 TL İş Bankası'ndaki ticari mevduat hesabına aktarmış. Devamında da ne var? Kızılay Şubesi'ndeki kasadaki parayı da Finans Banka aktarmış. Bunu böyle ayrı ayrı yaptık ama esas da şu mu? Bankaya para gidiyor. İş Bankası'ndaki ticari mevduata para aktarmış. Burada da Finans Bank. Yani şunu beraber düşünelim. Yani ayrı ayrı yazdık. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Beraber düşünelim arkadaşlar. Dekont veya nakit fark etmez. Banka bura çok önemli değil. İşlem tarihimiz bugün olsun. Şimdi bankaya geldi. Nereden geldi? Kasadan geldi. Hangi kasadan geldi arkadaşlar? Merkez kasadan. Bakın şurada merkez kasadan geldi. Ne kadar geldi bankaya? Merkez kasadan 80.000 TL. Arkadaşlar merkez kasaya gelen bu para hangi bankadan geldi? Evet. Şuraya geldim. Pardon, merkez kasasından hangi bankaya gitti? İş Bankası'na gitti. Bakın İş Bankası'nın şuradaki borç merkez kasayı ifade etmez. Hangi modüldeyseniz onu ifade eder. Bakın borç modülün borcudur. Modülün, yani borç sütunu arkadaşlar modülündür. Siz o modülün içinde işlem yapıyorsunuz ve bu modüle göre hareket ediyorsunuz. Ben şu işlemi kaydedeceğim. Daha sonra arkadaşlar tekrar üzerinde bir değişiklik yapacağım. Bunu göstermek istiyorum. Kasa bağlantısı yapmak ister misiniz? Evet dedim.
Şimdi kafanızı karıştırmamak için şöyle saha tanımlarına geldim. Dedim ki tahsil fişini arkadaşım gel şu banka hesap koduyla banka hesap adını hemen borç tutarından önce göster. Ve şunları da bir kaldır. Ben bunları kullanmayacağım. Tamam. Kaydet dedim. Şimdi geldim tekrar açtım ama eski fişten açıyorum. Çünkü o fişin üzerinde tekrar bir değişiklik yapacağım. Bakın. Şu borcu banka hesap kodunun arkasına attım. Yani demek istediğim şu. Buranın borcudur arkadaşlar. Yani buraya yazacağınız para bankaya gelecek. Hemen altına devam edeyim. Yine nakit, yine tarih bugün olsun. Şuradaki soruyu devam ediyorum arkadaşlar. Dördüncü soruyu da altına yapıyorum. Yine kasadan geldi. Bu defa Kızılay Şubesi'ndeki para nereye gelmiş? Finans Bank'a gelmiş. 02 Finans Bank. Ne kadar? 30.000. Yani bakın arkadaşlar, doğrudan borç neyin? Bunun. Yani siz de sayfalarınızı böyle şekillendirirseniz eğer daha sonra yapacağınız işlemlerde arkadaşlar yani kafa karışıklığını minimuma indirirsiniz. Hemen kaydediyorum bunu da tekrardan. Çıktım. Bu arada 4 ile beraber bitti. Şimdi geldik şuraya. Arkadaşlar geçen hafta ilk defa kullandığım bir şey vardı hatırlarsanız. Fatura modülü içerisinde stok ve cari eklemiştik. Yine aynısını yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar geldim. Tabi burada farklı bir şey öğreneceksiniz. Geldim fatura modülünü açtım. Fatura modülü içerisinde arkadaşlar tekrar diyorum stok ve cariyi beraber açacağız ama buradaki farklılığı birazdan görürsünüz. Şimdi satıcı Azize Kara'dan litresi 10 TL artı %18, %10 KDV tutarında kredi olarak süt almışız. Biz bir demek ki mandırayız falan, neyse. Mal alım faturasının içine giriyorum. Şimdi bakıyorum caride böyle biri yok. Hemen ne yapmıştık? Detaylardan gelmiştik. Cari kart tanımlama demiştik arkadaşlar. Hemen satıcının S'si 01 Azize Kara. Şuradan da arkadaşlar bağlantılardan satıcı olarak seçmemiz gerekiyor. Ve bunu kaydettim. Kaydeder kaydetmez bakın ne yaptı? Sayfa kapandı ve Azize Kara'yı buraya ekledi. Ki sen bunu arıyordun diyor bana. Bunu bulamadığın için ekledin. Stoğa geldim. Stok kartı dedim. Stok dedim. Stok yok. Aynı şekilde geldim F8'den. Bakın hiç çıkmadan. Stok tanımla.
Ne yapıyorum? 01 süt olsun. Şimdi biz ne yapmışız? Süt almışız. Ne kadar? 1500 litre. Arkadaşlar 2 litrelik süt almış olsaydık eğer marketten bunu biz adet olarak kaydedebilirdik. Lakin 1500 litre süt aldım deyince bunu adet olarak kaydedemezsiniz, değil mi? Bunun birimi nedir arkadaşlar? Tabii ki litre. Litre görüyor musunuz? Evet. Litre. Birim arkadaşlar bunun litredir. Dolayısıyla bir birim 1 litre gibi bir uygulamanız olur. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. KDV'miz %10. Ama burada var mı? Yok. Nasıl yapacağız? Buraya ekleyemezsiniz. Sağ tuş falan hiçbir şey gelmiyor bakın. Yardımcı işlemler çok büyük yardım. Sorgu, kayıt sayısı, çalıştır, sahalar, biçim falan. Ne yapacağız? Bununla ilgili arkadaşlar şöyle geçtiğimiz haftalarda anlatmıştım. Hatta mesela şu an 18 olduğunu düşünürsek seçersem 18'i buraya 1 yazar. Ama 8 dersek buraya 3 yazar. Buraya yazanın ne olduğunu ezbere bilmiyorsanız kafanız karışır. O zaman biz buraya yazanla içindekinin de birbirine denk olmasını sağlamak için arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştık. Gidip hemen ETA SQL SYS'yi çalıştırıyoruz. Bunu ben diğer derslerimde de anlatmıştım. Şurada arkadaşlar vergi tanımları var. Nerede? Sistem yönetiminin içine girdiğinizde ortak tanımlarda vergi tanımları, stok KDV kısım tanımlarına giriyorsunuz. Hemen açıyorum. Bakın bunların tamamını siliyorum ben. Tamamını siliyorum. Şimdi 1'e 1 yazıyorum. Mesela 8 vardı. 8'e 8 yazdım. İniyorum aşağı. 10'a 10 yazıyorum. 18'e 18 yazıyorum. 25 vardı yanılmıyorsam. 25'e 25 yazıyorum ve kaydediyorum. Arkadaşlar demek istediğim şu. Her sıralamanın karşısına KDV oranını yazıyorum ve SYS'yi kapattım. Şimdi geldim buraya. Bakın tekrar çalıştırırsanız olduğunuz yerden hemen sorguyu göreceksiniz zaten. Bazen bazen gelmeyebilir. Burada hata yok arkadaşlar. SQL'in sorguyla alakalı bir durumdur. Şu an programımızda iki tane kayıt var. Yani bu sorguları hızlı bir şekilde çağırması yani çok normal. Ama milyon tane kayıt olabilir uygulamada. Bu hemen gelmeyebilir. Bu sebeple ETA'yı yani şu an bu çalıştığım sayfayı kapatıp tekrar açmam bunu bana tekrardan sağlayacaktır. Şu an %10'u seçtim. Bakın 10'u seçtiğimde 10 geldi. Yani Kod kısım no'yla açıklamayı arkadaşlar aynısı yaptım. Zaten kod kısmını orada otomatik yazıyordu. Birinin karşısında açıklamasında 1 yazdım. KDV oranına 1 yazdım. Açıklamaya 8 yazdım. KDV oranına 8 yazdım. Dolayısıyla baktığımızda burada seçtiğimizde hangi bir geliyor? Şu mu, şu mu, şu mu? Tabii ki kısım no'daki değer geliyor. Otomatikman. Bunu da kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi ne kadar almışız? Sorumuzu açalım. Ne kadar almışız? 1500 litre almışız. Bakın. 1500. 1500 girdim. Burada litre zaten geldi arkadaşlar. Fiyatım neymiş? Litresi 10 TL. Biraz pahalı oldu da bu muhtemelen eşek sütüdür. Her derde deva. Arkadaşlar kaydediyorum. Muhasebe balansına hayır diyeceğim. Diğerlerine tamam dedim. Sonrasında geldim. Bu defa yine Fazilet alıcı Fazilet Mera'ya litresi 12 TL artı 10 KDV tutarında kredi olarak 200 litre süt satılmış. Hemen çıktım buradan fatura dedim. Bu defa satış faturası diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar ben gelip buradan cari kart tanımlamam lazım. Çünkü şu an o cari kart burada yok. Alıcının A'sı 01 Fazilet Mera. Burada da arkadaşlar müşteri zaten kendisi otomatik gelmiş. Kaydet der demez hemen ekranım kapanacak arkadaşlar. Fazileti otomatikman program seçecek. Stok eklemiyorum çünkü stok tanımlı olmayan bir stoğu zaten satamazsınız. Yani o stok zaten sizde var ki siz onu satıyorsunuz. Ve kaydediyorum. Tamam. Arkadaşlar geldim 7. soruya. Satıcı Hülya Kurnaz'dan kolisi 4 TL artı 18 KDV tutarında yumurta almışız. 1000 koli peşin satın almışız. Burada bir peşinlik var. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. Fatura aslında onu öğretmeyeceğim, vazgeçtim. Doğrusu değil çünkü. Program evet buna imkan sağlıyor. Lakin uygulamaya baktığımızda bilgi üretmiyor arkadaşlar. Peşin satın almak diye bir kavram yok. Siz A'ya sattınız, A size para ödedi. Böyle bir kavram var. Siz Hülya'dan mal aldınız, satıcı Hülya'dan mal aldınız, sonra Hülya'ya para ödediniz. Yani Hülya'dan peşin aldınız diye bir kavram yaparsanız, kullanırsanız muhasebeden bilgi üretmemiş olursunuz. Yani doğrudan Hülya'yı ortadan kaldırıp kasayı yazıyorsunuz çünkü orada. Ama siz Hülya'dan aldınız. Yani yarın Hülya'dan neler aldık dediğinizde bunu göremezsiniz arkadaşlar. Yeni fatura diyorum. Alım faturası arkadaşlar. Bakın burada yine Hülya Kurnaz, hemen bakıyorum var mı? Tabii ki yok. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde detaylardan cari kart tanımlama diyorum. Satıcı 02 idi yanılmıyorsam. Değilse de zaten arkadaşlar 02'yi kullanmışsam hemen program beni uyaracak. Hülya Kurnaz dedim. Şuradan satıcı olarak seçmem lazım ve kaydediyorum.
Ardından geldim stoğa. Yine stok kartı diyorum. Bakıyorum ki burada yumurta yok. Aynı işlem. Detaylar, stok tanımlama. Şuraya geldim. 01'i yanlışlıkla yazıyorum. Bakın yumurta dedim. Yumurta. Arkadaşlar burada koliyi seçeceğim. Koli. Bir kolide kaç tane olduğunu veya bakın 24'lü mü 48'li mi, bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Mesela burada çarpan atarsınız. Buna o değeri verebilirsiniz arkadaşlar. Koli dedim. KDV oranımız kaç? %18 arkadaşlar. Birimimizde yazdık ve kaydediyorum. Bakın bir hata verdirteceğim. Verilen stok kart kodu daha önce tanımlanmış. Yani siz burada yanlışlıkla bir şey yapmış olsaydınız bunu zaten program kabul etmez. Programdaki algoritma ona göre yapılmıştır arkadaşlar. Buradan hemen kart listesine bakarsınız. Aa, ben biri kullanmışım. Demek ki sıra kaçta? 2'de. 0, 2. Yani şu güzel olurdu programın önerisi. Yani daha önceki en son eklenen stok kodu artı 1 şeklinde bir öneri sunabilirdi bize. Hoş da olurdu. Arkadaşlar miktar burada 4 TL'den almışım da 1000 koli almışım, pardon. 1000 koli almışım. 4 liradan almışım. Şu an yumurta çok pahalı bu arada. Yani 4'e göre çok pahalı. Sonra aslında güncellenebilirmiş. Neyse. Kaydediyorum arkadaşlar. Muhasebe bağlantısı yapmayacağım. Diğerlerine evet diyorum. Bu işlemde kaydoldu. Şimdi geldim 8. soruya. Burada yine satıcı Fadime Adikdeli'den adedi 3 TL'den helva almışız. Arkadaşlar kahvaltı hazırlıyoruz muhtemelen. Hemen tekrar gelelim. Yeni fatura. Alım faturası. Yine Fadime'miz yok. Bakın. Hemen geldim. Cari tanımlayacağım. Buradan kaçta kalmıştım hatırlamıyorum. Kart listesi dedim. Satıcının 2, satıcının 3'ünü açıyorum. S03 arkadaşlar. Fadime Adikdilli. Nasıl da bir soy isim arkadaşımız. Kaydediyoruz. Geldim stoğa. Stok kartı dedim. Yine ben buradan arkadaşlar stok koduna bakıyorum. Aman helvamız yok. Daha önce hiç almamışız. Stok kart tanımlama diyorum. Tekrar buradan bakın hangi stoklarım olduğunu görüp 1, 2, 3'e ekleyeceğim demek ki. 03 helva. Ne duruyorsun? Helva yapsana şarkısına gidiyor arkadaşlar sorumuz.
Adet şurada KDV'si vardı, unutmayalım. %8. Bakın özellikle 8, 10, 18 farklı KDV kodlarını kullanıyorum ki hani eğer orada KDV yoksa siz onları eklemeyi öğrenin arkadaşlar. Keşke de olmasaymış, siz eklemiş olsaydınız. Programda otomatik geliyor 1, 8, 18 ama bunu da ETA'ya yine önerebiliriz. Eğitim serisinde bunları eklemesinler. Default olarak bir başlangıç değeri atamasınlar yani. Artık mühendislere bunu önerebiliriz. Miktar kaç tane almışız arkadaşlar? Yine 1000 tane almışız. Fiyat 3 TL. Bu arada ben bir şey unuttum arkadaşlar. Bu kaydı yapalım. Hemen bir yukarı tekrar gidelim. Kayıtlarımızı kontrol edelim. Yani şu an en son bu işlemi yaptık. Bakın aynı tutarda çek yazmış. Bu kısmını yapmadım henüz. Şöyle peşin satış var mıydı başka? Bunu yaptık. Bunu yaptık. Tutarında süt kredi almış yaptık. Kredi almış yaptık. Heh, şunu yapmadık arkadaşlar. 1000 koli peşin satın almıştır. Bakın Hülya Kurnaz 1000 koli şurada arkadaşlar. Peşin dedik ama parasını gidip ödemedik. Evet Hülya Kurnaz şu. Detayına bakacak olursanız arkadaşlar fatura kalemlerini şöyle altında görebilirsiniz. Yumurta almışız. Program çok güzel. Yani biraz kurcalamak lazım. Kesinlikle kurcalamanızı öneririm arkadaşlar. Program mükemmel program. Yani <laughs> amacım ETA'nın reklamını yapmak değil ama çok güzel yapmışlar birçok şeyi böyle. O yüzden mesela farklı farklı öneriler olabilir. Sayfayı mesela şu sayfa tam sayfa. Şunu böldüğümüzde direkt doğrudan burada çıksın. Onu da siz sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani program çok esnek yapılmış bir program. Nerede kalmıştık? Hülya Kurnaz'da. Hülya Kurnaz'dan 1000 tane almıştık. Ne kadar? 4720. Bunu gidip ödeyelim. Nereden ödüyoruz? Peşin ödediğimize göre arkadaşlar. Bakalım açıkta var mı kasamız? Varmış. Yeni fiş diyorum. Hediye fişi diyorum. Buradan merkez kasayı seçtim. İşlemin cinsi nakit. Alacağına şuradan cardan bakalım tutarı 4720. 4720 arkadaşlar. Bunu ekledim. Kasa kodunu zaten yukarıda seçmiştim. Direktmen kaydediyorum. Cari bağlantıda kesinlikle evet diyeceğiz. Şimdi şuradaki eksiği giderdik. Şurada kaldığımız yerden devam edelim. Aynı tutarda 10 gün vadeli çek yazmış. Arkadaşlar hemen tekrar çek senet modülüne geçeceğim. Çek senet modülünde Yeni fiş diyorum. Bu arada bazen şunu soran öğrencilerimiz oluyordu. Ben burada da söyleyeyim. Kart tanımlarını niye kullanmıyorum? Çek kart tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Niye kullanmıyorum? Çünkü siz çeki bir kere keşfediyorsunuz ve sonrasında ödüyorsunuz. Bitti. Artık ondan 100 kere 1000 kere işlem yapmıyorsunuz. Çok da gerek yok. Kullanılabilir. O da bir ihtimal. Ben bu sebeple kullanmıyorum hiç. Buraya geldim arkadaşlar. Yeni fiş dedim. Ne yapmışız? Satıcı Fadime'den mal almışız ve 10 gün tutarlı çek yazmışız. Yani arkadaşlar firma çek çıkış modülünü kullanacağım. Şimdi firma çek çıkışı açtım. Cariye gönderiyoruz. Kime gönderiyorum? Fadime Adikdilli'ye. Fadime. 3240 liralık bir 3240 liralık bir çek yazacağım. Pozisyon koduna çok da gerek yok. Yukarıda yazdık arkadaşlar. Tanzim önemlidir. Vadesi önemlidir. Mesela 32 elimiz 30 yazacaktım gitti. Arkadaşlar çek keşif ederken bir de nedir? Banka yazmanız lazım. Çünkü siz onu bir bankadan almışsınızdır. Mesela sorumuzda yok ama biz burada İş Bankası'nı seçelim. Kaydımı gerçekleştiriyorum. 8'ini sorduk, tamam. Geldik 9'a. İşletme daha önceden satıcı Fadime Adiktili'ye vermiş olduğu çeki merkez kasadan ödemiştir. Hazır çekteyiz. Hemen şuradan yeni fiş diyorum. Firma çek diğer arkadaşlar. Kapama bordrosu. Şöyle açayım, çok daha güzel görün. Bakın. Firma çek kapama bordrosu. Buradan ödemiş bakın. Nereden? Merkez kasadan. Kart tipi olarak kasayı seçtim. Merkez kasayı seçtim. Ve buradan da arkadaşlar bakın çek bilgilerini çağırdım. Yani herhangi bir cariyle işiniz yok. Şu an evet Fadime Adikli'ye verilen çeki ödüyorsunuz ama siz çekinizi ödüyorsunuz. Nereden? Bankadan. Bunun muhasebe kaydına bakarsanız kasa hesabı alacaklı 103 borçlu. Bakın hiç 103 veya kasa Fadime'den bahsediyor ama etmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar Fadime'nin bu kayıtta yeri yok. Pozisyon kodunu her defasında unutuyorum. Çekin elden tahsilatı diyelim, ödenmesi diyelim. Kaydımız tamamlandı. 10. soruya geldik arkadaşlar. Merkez kasadan Keçiören Şube kasasına 20.000 TL aktarmış. Arkadaşlar yine güzel bir tekrar sorumuz oldu bu. Bunu ilk haftalarda yapmıştık. Kasa hesabına geldim. Kasa modülüne geldim. Yeni fiş diyorum. Bakın kasalar arası para aktarımı neydi? Virman fişiydi. Kasalar arası virman fişi. Burada da şunu demiştim. İşlemin cinsini belirliyorsunuz. Tamam, kabul nakit. Tutarı da yazıyorsunuz. Borca yazıyorsunuz tutarı. Özellikle hani alacağı da yazabilirsiniz de olayı öğretmek için ben özellikle borç diyorum. Sonra hangi kasaya para girmiş? Bakın Keçiören. Keçiören'i yukarı yazıyorsunuz. Para giren kasadan başlıyorsunuz. Diğeri merkez kasa. Olay bu arkadaşlar. Ve yine kaydediyorum.
11. soruya geldim. Merkez kasadan İş Bankası'na para aktarılmış. Arkadaşlar bunu yine banka modülünden yapacağız. Yeni fiş dedim. Bankadaki tahsil fişi bu. Hemen geldim şuraya. Satırda yapalım. Nakit. İşlemin tarihi bugün. Kart tipi arkadaşlar. Bu nereden geldi? Kasadan geldi. Hangi kasadan geldi? Merkez kasadan geldi. Hangi bankaya geldi? İş Bankası'na geldi. Tutar. Bakın İş Bankası'nın tutarıdır. Yani şu an borç olarak İş Bankası'nı temsil eder. Kaydediyorum. Kasa bağlantısı yaptım. 12. soruda bu defa İş Bankası'ndaki ticari mevduat hesabından Finans Bank'taki ticari mevduat hesabına. Yani bir önce de kasalar arası transfer vardı. Şimdi bankalar arası transfer. Nasıl ki kasada kasa virman fişi dediysek şimdi de banka virman fişi diyeceğiz arkadaşlar. Hemen açtım. Virman fişini seçtim. Burada yine hangi bankaya gelmiş? Finans Banka. Finans Banka en önce yazıyorum. Sonra para çıkan bankayı yazıyorum. İşlem tipini seçip arkadaşlar banka dekont çok da problem değil. Ve direktmen borç kısmını kullanıyorum. Yani burada alacağı çok da gerek yok. Burayı kendi arasında yer değiştirdiğinde işlem düzelebiliyor yani. Ha şunu yapsaydık, İş Bankası'nı yukarı yazsaydık o zaman alacak tarafı kullanırdım. O yüzden diyorum yani doğru bir sıralama yaparsak işte gelen para, gelen artan banka, azalan banka demiş olsak sadece buraya tutar deriz. Bu kaydı da yaptım. 13'te arkadaşlar Hülya Kurnaz'ın borcunu merkez kasadan ödemiştir diyor. Biz Hülya Kurnaz'ın borcunu ödememiş miydik yukarıda? Peşin satın almıştık zaten arkadaşlar. Hülya Kurnaz'a bir borcumuz yok. O soruyu atlayalım. Bakalım zaten kontrol etmiş olalım. Ben hatırladım soruyu ama hemen geldim kasaya. Kasa hareket fişi. Hediye fişi diyeceğim. Direktmen buradan cariye geleyim. Hülya Kurnaz'a borcumuz olmadığını göreceğiz. Bakın sıfır. Ya zaten peşin aldığımız için şu soruya gerek yok arkadaşlar. O soruyu sildim. Şimdi arkadaşlar geldik 13. soruya. Burada alıcı Fazilet Mera'dan olan alacağını tahsil etmiş ve parayı Kızılay Şube kasasına aktarmış. Gerçi doğru yerde kasa yeni fiş tahsil.
Hemen geldim. İşlem cinsi nakit dedim. Kasa kodu. Hangi kasa bakın arkadaşlar? Kızılay. Borç. Borç bilmiyoruz. Hemen buradan Fazilet Mera'yı bulalım. 2424. 2424 arkadaşlar. Ve kaydımı gerçekleştiriyorum. Tamamlandı. Arkadaşlar bugünkü monografimiz de bu kadar. Umarım yine faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.